Tasdemir Grup, Kocaeli Aslanbey mevkiinde yapımını sürdürdüğü Tasdemir Kardelen Villalarının açılışını yedi Mayıs'ta gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Taşdemir'in açılışını yaptığı projede toplam yetmiş iki adet ikiz villa bulunuyor.
Tasdemir Kardelen Villaları İzmit Arslanbey mevkiinde elli altı dönüm arazi üzerinde yetmiş iki çift villadan oluşmaktadır. Villalarımız e, toplam iki yüz yirmi sekiz metrekare, net kullanım alanı yüz doksan üç metrekareden oluşmaktadır. yirmi fonksiyonlu akıllı ev sistemi yapılmıştır.
Buraya gelmeden önce e, internetten, e, dergilerden falan e, baktığımızda pek e, cazip gelmemişti. Fakat e, gelip yerini gördükten sonra manzarası olsun, evlerin güzelliği olsun, e, kullanım kolaylığı olsun e, çok büyük etken oldu bizim için. Tasdemir Grup, yani şirkette yapan şirket de bizim için çok önemliydi.
Kartepe Kayak Merkezi'ne on beş dakikalık mesafe, İzmit'e on dakikalık mesafe. Dolayısıyla İzmit'te çalışan insanların buradaki güzel bir ortamda oturup işlerine gitmeleri gelmeleri on dakikalık zaman almakta. Ee, gördüğünüz gibi buranın havası çok temiz. Pırıl pırıl bir havaya sahip, dağ havası. Proje bittiğinde bizden ilk villa alan müşterimizle son villa alan müşterimiz arasındaki fiyat farkı ikiye katlanmış olacak. Dolayısıyla yatırım da yapmış olacaklar aynı zamanda.
Altyapısı, yeşil alanları ve sosyal donatılarıyla çağdaş özelliklere sahip olan projede izolasyon için NASA teknolojisi kullanıldı.
Dış cephelerde siding uygulaması, çatı kaplamalarında da shingle uygulaması yaptık. Bunun yanında e, ses ve ısı izolasyonu için NASA teknolojisini kullandık.
Ee, işte spor alanları var, e, tenis kortlarımız var, e, voleybol sahamız, basketbol sahamız, mini golf sahamız bulunmakta.
Biz villalarımızın tamamında akıllı ev sistemini kullandık. Ee, evimizdeki bir kumandayla evin içindeyken evin bütün tesisatına, elektriğine, her şeye müdahale edebiliyoruz.
Aynı zamanda evin dışındayken de hı hı. telefonla evimize bağlantı kuruyoruz. Şifremizi giriyoruz. Hı hı. Şifremize girdikten sonra evin içindeyiz. Ev, evin içine girdikten sonra ne yapmak istiyorsak daha önce kodladığımız sistemlerle aydınlatma, tesisat, güvenlik sistemleri. Diyelim ki e, evin dışından bir algılanma alındı ve evin içinde değiliz. Biz kendimiz evin dışındayken evin içindeki ışıkları yakıp söndürebiliyoruz. Perdeleri indirip çıkartabiliyoruz. Yani bir hırsızlık olayında da, bir sensörle algılama olayında da hem evin içindeyken ev dışındayken aynı şeyleri uygulayabiliyoruz.
Deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılan Tasdemir Kardelen villalarında çelik konstrüksiyon kullanılıyor. Genç iş adamı Cengiz Taşdemir tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan Tasdemir Grup, bugün toplam üç şirketle turizm, medikal ve inşaat olarak çalışmalarını devam ettiriyor.
Grubumuz turizm, inşaat ve medikal olmak üzere üç ana dalda faaliyet göstermekte. Ee, Ukrayna'da tur operatörlüğü yapmaktayız. Yine Ukrayna'da başlamak üzere olduğumuz büyük büyük projemiz var. iki yüz elli villa, yedi yüz elli dönüm arazi. Ee, Antalya ve Didim projelerimiz var ve Aydın projemiz var. Onun çalışma aşamasında. Ee, bunun haricinde e, yeni geliştirdiğimiz konseptler var. Mesela bizim bu Kardelen villalarımızda yetiştirebilir miyiz bilmiyorum. E, kendi elektriğini kendi üreten bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz. Her villamızın üzerine koyacağımız bir e, rüzgarla çalışan bir sistem sayesinde villalar kendi elektriğini kendisi üretebilecek. E, bunu ama yetiştirebilir miyiz bilmiyorum bu projemize. Ama bundan sonraki projemizde olacak bu.